Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda telekom sektörü üzerine konuşacağız. Bu sektörde Turkcell ve Türk Telekom şirketlerinin hisseleri işlem görüyor. Değerli arkadaşlar, bu iki şirketin de bilançolarını açmış bulunuyorum. Şurada Turkcell bilançosu sol tarafta, sağ tarafta ise Türk Telekom bilançosu yer alıyor. Bu ikisini birlikte değerlendirelim. Belki daha iyi olabilir. Arkadaşlar, bu iki şirketin de borçlanma oranı yüzde ellinin üzerinde, makul olarak görebileceğimiz yüzde elli seviyesinin yukarısında borçlanma oranları var. Turkcell'de yüzde altmış sekiz, bu oran Türk Telekom'da yüzde yetmiş yedi. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bakalım. Toplam varlıklar her ikisinde de burada gözüküyor. Turkcell'de yüz dokuz milyar lira toplam varlık, Telekom'da seksen sekiz milyar lira toplam varlık var. Bunun karşılığında bu varlıklarının Turkcell'de yüzde altmış sekizi kadar kısa ve uzun vadeli yükümlülük var. Telekom'da bu oran borçların toplam varlıklara oranı yüzde yetmiş yedi. Cari oran Turkcell'de bir altmış, Türk Telekom'da bir değerli arkadaşlar. Likidite durumu Turkcell'de bir parça, bir tik daha iyi duruyor. Şimdi bu konunun sonrasında faaliyet durumlarına bakalım. Şimdi her iki şirketin hasılatı nedir ve bu hasılat bu şirketler için yeterli midir sorusuna cevap arayalım. Hasılatları yan yana getirdiğimde durumu değerlendireceğim. Şimdi hasılat geçen yıl iki bin yirmi iki on iki ayında Türk Telekom'da kırk sekiz milyar lira olarak gözüküyor. Turkcell'de ise elli iki milyar lira hasılat var. Değerli arkadaşlar, her iki hasılat oranı miktarı, hasılat rakamı totalde düşük. Bu düşük hasılat rakamları dolayısıyla biz bu şirketlerden yüksek kar marjları beklememiz gerekiyor. Bu hasılatların düşük olmasında bu şirketlere yönelik bir takım kısıtlamalar getirilmesinin bir faktör olduğunu düşünebiliriz. Bununla ilgili haberleri pek takip etmedim. Ben bu bilanço üzerinde rakamlardan gördüğüm kadarıyla analiz ediyorum. Bu konunun detaylarını sizler araştırabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu şirketlerde öz varlıkları göz önüne aldığımızda öz varlık karlılıklarının değerlendirilmesini yapmamız gerekir. Öz kaynakları yan yana getirelim. Evet, öz kaynaklar iki bin yirmi iki on ikinci ayında on dokuz milyar lira Türk Telekom'da.
Bu Turkcell'de öz kaynaklar otuz milyar lira. Burada on dokuz, burada otuz. Yani şirkete konulan paralar bunlar. Buna karşılık net kar durumlarına baktığımızda öz varlık karlılığı Turkcell'de yüzde kırk iki, Türk Telekom'da yüzde yirmi dört çıkıyor. Bu bakımdan Turkcell bir parça daha iyi. Net kar marjlarında da karşılaştırma yaptığımızda Turkcell yüzde yirmi bir net kar marjı nette çıkıyor. Türk Telekom yüzde sekiz net kar marjı var. Gelir tablosunu şu şekilde karşılaştıralım. Türk Telekom'da yıl sonunda dört milyar lira net kar açıklanmış. Bu yılın ilk üç ayında altı yüz kırk beş milyon lira net kar var. Geçen sene bu beş yüz altmış milyon lira olarak gözüküyor. Turkcell'de ise iki bin yirmi iki on ikinci ayda on bir milyar lira net kar açıklanmış. Bu yıl iki nokta sekiz milyar lira net kar var. Geçen sene bu sekiz yüz milyar lira civarındaymış. Net kar rakamında Turkcell daha iyi bir artırım yapabilmiş. Değerli arkadaşlar, borçlanma oranları biraz yüksek olduğunu söyledik. Ancak her iki şirketin de finansman gideri yüksek değil. Turkcell'de finansman gideri iki milyar lira, bu Telekom'da iki nokta altı milyar lira kadar finansman giderleri var. Bunlar, bu finansman giderleri hasılatlarına oranla borsa ortalamasının üzerinde gözükmüyor. Burada bir sıkıntı yok. Ancak sıkıntı her iki şirket de çok düşük satış hacmi yaratmıştır. Kar marjları da düşüktür. Ciddi oranda düşüktür. Şimdi bu kar marjlarını göz önüne aldığımızda ne olması gerekir? Turkcell'de net kar marjı yüzde yirmi bir, Türk Telekom'da yüzde sekiz olduğunu söyledik. Bunların bana göre yüzde yirmi beş otuz arasında olması gerekiyordu. Evet, Turkcell'de yüzde yirmi bir olan net kar marjının yüzde yirmi beş otuz, Türk Telekom'da yüzde sekiz olan net kar marjının yine yüzde yirmi beş otuz arasında olması gerekirdi. Ancak ben o zaman bu her iki şirketi de uzun vadeli yatırım yapmaya uygun bulabilirdim. Ancak her iki şirketin yarattığı nakitler ve bir takım kısıtların kaldırılabileceği, gelecekte geçmiş yıllarda olduğu gibi daha yüksek özvarlık karlılıkları elde edebilecekleri varsayıldığında ben her iki şirketi de takip etmeye, bunlar üzerinde trade etmeye bu şirketlerin hisse senetlerini uygun görüyorum. Ancak şimdilik uzun vadeli yatırıma yeterli görmüyorum. Değerli arkadaşlar, her iki şirketin de hedef fiyatları yüksek. Turkcell'de hedef fiyat doksan altı lira, Türk Telekom'da hedef fiyat yirmi yedi lira.
Ve bu hisseler bu hedef fiyatlarının oldukça altında işlem görüyorlar. Çünkü likidite oranları düşük. Bu da risk yarattığından hisseler hedef fiyatlarının gerisinde seyir ediyor. Buna likidite riski primi diyebiliriz. Buraya yatırım yapacak olan kişilerin böyle bir risk primi talepleri var. Fiyatı alıcı belirliyor değerli arkadaşlar. Borsalarda fiyatı alıcılar belirler. Alıcı hangi fiyattan almak istiyorsa onu yazar. Satıcı satmak istiyorsa satar. Alıcılar risk primi istiyor. Düşük fiyattan almak istiyor. Ben burada bu iki şirkette bunu anlıyorum. Bir de şu var, bu şirketlerin borçlarının yüksek olduğunu söylemiştik. Peki bu aldıkları borçlardan yararlanıyorlar mı? Bu borçlara ödedikleri faizin üzerinde kar yaratabiliyorlar mı? Orada da çok iyi durumda değiller. Bu Turkcell'de aldıkları borçlara ödediği faizin bir virgül elli beşi kadar kar elde edebiliyor. Telekom'da ise bu oran bir nokta on dört. Yani borçlanmışlar ama bu borçlanmaların karşılığında borçlara ödedikleri faizin beş misli altı misli para kazanıyorlar değil. Böyle bir şey diyemiyorum. Turkcell'de bir nokta elli beş, Telekom'da bir nokta on dört. Evet, burada temel analizi sona erdirelim. Şu kısa zamanda şurada gördüklerimle bu kadar değerlendirme yapabileceğim. Videoyu uzatmak istemiyorum. Sonra üzerinde çok uğraşmak gerekiyor ve videoyu YouTube'a yüklemek gerçekten bir saat, bir buçuk saat alıyor video uzadıkça. Bu sebep dolayısıyla kısa tutmak istiyorum. Ayrıca izleyenleri de fazla sıkmak istemiyorum değerli arkadaşlar. Sıkıcı olunca insanlar videonun ortasında terk ediyorlar. Genellikle video ilerledikçe terk sayısı artıyor. Videonun başındaki izleyen kişi oranıyla sonuna doğru izleyen kişi oranı olağanüstü düşük oluyor. Demek ki insanlar uzun videodan sıkılıyor ya da beğenmeyip çıkabiliyor. Biz de optimum bir nokta bir video süresi tutmamız gerekiyor. Şimdi lafı uzatmayayım. Turkcell'e geldik. Teknik analiz. Turkcell'de değerli arkadaşlar şöyle bir kırk lira direnci söz konusu. Şurada otuz lirada da bir destek söz konusu. Fiyat yatay bir bant içerisinde hareket etmektedir. Şimdi bu bant içerisinde olduğu sürece bandın devam edebileceği, yatay düz giden bandın devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ne zaman ki kırk liranın üzerine çıkar, burada artık geri dönmüyordur. Yukarıya doğru inatla gidiyordur. Bir trend, yukarıya doğru yükselen bir trend olduğunu söyleyebilirim. Şu anda otuz lira seviyelerine yaklaştıkça alım yerleri olduğu gözüküyor. Tabii bu nominal T L bazında. Ben dolar bazında kağıdı pek olumlu göremeyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada hedef fiyat olarak doksan altı lira demiştik. Şu an fiyat otuz altı lira.
Kapasitesini kullanma kabiliyeti ve nette nakit yaratma kabiliyeti göz önüne alındığında uzun vadeli yatırıma her iki şirketin de uygun olmadığını, bizim açımızdan hisseyi satın alacak olan kişiler açısından uygun olmadığını, ancak trade yapılabileceğini söyleyebiliyorum. otuz liralara kadar gerilediğinde alım denenebilir. kırk liralara kadar yükseldiğinde satış yapılabilir. Şimdilik şu ana kadar bu yapıldı zaten değerli arkadaşlar. Burada daha fazla bir şey söylemenin pek bir anlamı olmayacak. Bu sebep dolayısıyla burayı geçiyorum. Türk Telekom üzerinde teknik analizimizi yapalım. Evet, Türk Telekom'da bir parça daha hareketli bir yapı görüyorum. Burada prim şansı biraz daha fazla. Evet, şurada bir yatay kanal mevcuttu değerli arkadaşlar. Onu belirtelim. Şurada yatay bir kanal vardı. Bu kanalın altına düşülmüştü. Şimdi tekrar bu kanala giriş yapıldı ve kanalın üst direnç seviyesi burada yine direnç olmaya devam ediyor. Eğer burayı yukarıya aşabilirse ve burada tekrar aşağıya dönülmüyorsa bu Türk Telekom'da yirmi yedi buçuk zirvesi test edilmeye doğru bir hareket yaşanabilir. Evet, şurada düşen bir trend var. Dalgalanarak düşüyor kağıt ama burada kuvvetli direnç, aşılmasının oldukça zor olduğu direnç yirmi lira seviyesi. Bu yirmi lira seviyesini aşarsa burada bir yön değişikliği söz konusu olacak ve yukarıya doğru ümitlenilebilecek. Başka bir ifade ile ben buralarda kağıdın satış yapılmasını riskli buluyorum. Çünkü burada eğer geri gelinmiyorsa yukarıya doğru, zirveye doğru bir hareket yaşanma şansını görüyorum. Evet değerli arkadaşlar, her iki şirketi de gerek temel gerek teknik olarak değerlendirdim. Bugün telekom sektörü üzerine konuştuk. Sizlere bol kazanç ve trade işlemlerinizde üstün başarı diliyorum, temenni ediyorum. Hoşça kalın.